Elektrik eğitimi kanalına hoş geldiniz. 2022-2023 eğitim yılındaki ikinci dersimiz ileri geri kumanda devresi de denilmektedir. Şimdi sizlere kumanda devresini detaylı bir şekilde çizeceğiz. Çayınızı alın ve bizi izleyin. Öncelikle bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. İlk önce devremizin çalışması için kumanda fazımızı çiziyoruz. Kumanda devrelerinde monofaz sigorta, güç devrelerinde trifaz sigorta kullanılması gerekiyor. 3 faz sistemde motor 3 fazlı olduğu için sigorta koruma yapacaktır. Kumanda devresinde bir kısa devreye karşı da monofaz sigorta, yani bir fazlı sigortada koruma yapacaktır. O yüzden güç sigortasını kumanda devresine rica ediyorum bağlamayın. Böyle bir hata yapmayın. Buraya öncelikle kumanda sigortamızı çiziyoruz. Kumanda sigortasından çıkarak biz devremizde motor koruma termiği kullanacağız. Bir adet stop butonu kullanacağız. 2 adet start butonu ve 2 adet de kontaktör kullanacağız. 2 tane start olmasının nedeni ise motorumuzun bir tane start butonu bastığımız zaman ileri çalışacak. Geri bastığımız zaman, geri butonuna bastığımız zaman motorumuz geri çalışacaktır. 2 tane kontaktör olmasının nedeni ise 3 fazlı motorlarda 2 fazın yerini yer değiştirdiği zaman motorun yönü yer değiştirir. O yüzden 2 adet kontaktör kullanacağız. Bu devremizin şimdi kumanda devresini ve kumanda devresinden sonra güç devresini sizlere çizeceğiz. Kumanda sigortasından çıkarak ilk önce aşırı akım röle ya da termik rölenin kapalı kontağına geliyoruz. Buraya termik röle diyelim. TR olarak da kısaltması yazılıyor. Termik rölenin kapalı kontağı kullanılıyor. Termik röle kurulu olmadığı zaman, bir hata geçtiği zaman şuradaki kontağını açar ve sistemi komple durdurur. Kumanda sigortasından termik rölenin kontağına, yani NC kapalı kontağına, normalde close kontağının girişine bağlanır. Çıkışından ise biz sistemi durdurmak istediğimiz stop butonunun girişine bağlantı yapıyoruz. Stop butonları kapalı kontaktır, yani NC kontaktır.
Termik rölenin çıkışından, kapalı kontağın çıkışından çıktık. Stop butonumuzun girişine bağladık. Stop butonun çıkışından iki tane uç çıkartacağız. Bunun nedeni ise bir, motorumuzu ileri çalıştırmak için, iki, motorumuzu geri çalıştırmak için. Önce biz ileri devresini yapalım. Şöyle ucumuzu çıkartıyoruz. Bir adet start butonu koyuyoruz. Buna ileri start diyelim. Stop butonumuzun kapalı kontağından çıkarak ileri start butonunun girişine, açık kontağının NO kontağının girişine bağlıyoruz. NC kontak, NO kontak. Bunları da sizlere belirtelim. İleri start butonunun açık kontağından çıkarak bizim normalde ileri kontaktörün A1 ucuna bağlantı yapmamız gerekiyor ama biz bir tane tedbir yapmamız gerekiyor. Bu tedbir neydi? Motorumuz geri çalışıyor. Biz ileri butonuna bastığımız zaman müsaadeyle çalışacak. Ama motorumuz nasıl çalışacak? Fazla çakışabilir, sorun çıkabilir. Burada bir problem olacak. Yani geri çalışıyorken ileri kontaktörü çekmeyecek. İleri çalışıyorken geri kontaktörü çekmeyecek. O yüzden biz buraya geri kontaktörünün kapalı kontağını kullanıyoruz. Buna geri diyoruz. Geri kontaktörünün kapalı kontağın girişine giriyoruz. Geri kontaktörünün kapalı kontağın çıkışından, yani NC kontağının normalde close kontağından çıkarak ileri kontaktörünün A1 ucuna bağlıyoruz. İleri kontaktörünün A1 ucu. Kontaktörümüzü 220 volt kullandığımız için buraya bobinle 220 volt olarak belirtiyoruz. Bu da ileri kontaktörü. Kısaltması I de diyebiliriz. İleri kontaktörün çalışması için A2 ucuna ise nötr bağlantısını gerçekleştiriyoruz. Onu şöyle mavi kabloyla çiziyorum. MP nötr ucu. A2 ucu. Nötrlere bakın mavi olarak sizlere belirttim. Buraya koymasının nedeni ise şimdi sizlere mantıklı bir cevap söyleyeyim. Geri kontaktör çekiyorken buradaki kapalı kontağı açacak. Biz ileri starta bassak dahi şurası açık kontak olacağı için bizim ileri kontaktörümüz çekmeyecektir. Mantık bu. Kafanızın bir köşesine bunu koyun. Bunlar tedbirler önemlidir.
Şimdi geliyoruz. Bizim start butonuna bastık, ileri kontaktörü çekti. Elimizi çektik ama kontaktörümüz durdu. Biz normalde ne istiyoruz? Motorumuz sürekli çalışmasını istiyoruz. Ne yapmamız gerekiyordu? Bir önceki videoda sizlere mühürleme devresinin mantığından bahsettim. İzlemek istiyorsanız videonun açıklama kısmında linki olacaktır. Buraya biz mühürleme yapacağız. Mühürleme yapacağımız kontaktörümüz ne? İleri kontaktörü. İleri kontaktörü neyini kullanacağız? Açık kontağını kullanacağız. Neden? Kontaktör çektiği zaman açık kontağını kapatacak ve elektrik akımını kendi kontağı üzerinden devam ettirecektir. Bunu nasıl yapıyoruz? Devremiz nereden ilk fazı alıyor? Şuradan alıyor. Yani stop butonunun çıkışından. Stop butonun çıkışı ile start butonunun girişinden bir adet kablo alıyoruz. Normalde ortasından almıyoruz. Yani ortadan bir kablo söküp ek yapmıyoruz. En yakın noktası neresiyse ister stop butonun çıkışından, isterseniz start butonunun girişinden bir adet kablo çıkartıyorsunuz. Mühürleyeceğimiz kontaktör ileri kontaktörü İ harfi ile göstermiştik. Mühürleyeceğimiz kontaktörün açık kontağa girişine girdik. Açık kontağa çıkışından çıkarak biz istersek ileri start butonunun çıkış kontak ucuna, isterseniz devremiz nereye tamamlıyordu? Geri kontaktörünün kapalı kontak girişine. Biz o yüzden şu ortak noktayı şöyle belirtiyoruz. Neresi yakın ise ya da neresi uygun ise ileri kontaktörün açık kontağına çıkarak ileri start butonunun çıkışına bağlıyoruz ya da burası uygun değil ise ileri kontaktörünün açık kontağına çıkarak geri kontaktörün şuradaki kapalı kontak giriş kısmına bağlantısını yapıyoruz. İleri devresi bitti. Şimdi geliyoruz geri devresine. Geri devresi nereden başlıyorduk? Stop butonun çıkışından bir adet kablo alarak başlıyorduk. Onu da şuradan şöyle ek alacağız çünkü stop butonu çıkışından geliyor. Buradan bir adet kablo alıyoruz. Buraya bir tane start butonu koyuyoruz. Bu da geri start. Start butonları açık kontak olduğu için şöyle NO olduğunu belirtelim. Stop butonun çıkışından bir adet kablo aldık. Geri start butonunun, yani yeni koyduğumuz bir adet yeşil start butonunun girişine böyle bir bağlantı gerçekleştiriyoruz. Açık kontağından çıkarak biz ne yapmıştık ileri kontaktöründe? Geri kontaktörü çekiyorken ileri kontaktörün çekmesini istemiyorduk. Burada ise geri kontaktörünü buraya koyacağımız için ileri kontaktörü çekiyorken geri kontaktörün çekmesini istemiyoruz. O yüzden buraya ileri kontaktörünün buraya, pardon çok büyük oldu, şöyle bir temizleyelim.
İleri kontaktörünün kapalı kontak girişine bağlıyoruz. Geri start butonunun girişine geldik. Geri start butonunun açık kontağı NO normalde open kontağından çıkarak ileri kontaktörünün kapalı kontağı NC normalde close kontağının girişine girdik. İleri kontaktörünün NC kapalı kontak normalde close kontağından çıkarak hepsini tek tek sizlere anlayın diye söylüyorum. Geri kontaktörünün A1 ucuna bağlıyoruz. Şurası A1 ucu. Bu kontaktörümüzün bobini de 220 volt olduğu için buraya belirtelim. Geri kontaktörü. Buna da G kısaltmasını verelim. Geri kontaktörün çalışması için A2'sine ise nötrü sabit veriyoruz. Şurası A2 ucu. A1'ine faz, A2'sine nötr geldiği zaman bobininde 220 volt oluşacak, manyetik alan oluşarak kontaktör çekecektir. Şimdi bizim devremizin sürekli çalışması için geri start butonunda mühürleme yapmamız gerekiyordu. Aynı ileri kontaktörün mühürlemesi gibi stop butonu ile start butonu arasından bir adet kablo alıyoruz. Aslında bizim buradaki en uygun şu andaki yerimiz start butonunun girişinden bir adet kablo alıyoruz. Mühürleyeceğimiz kontaktör neydi? Geri kontaktörüydü. Geri kontaktörünün açık kontağını kullanıyoruz. Şöyle geri olduğunu belirtelim. Açık kontağından çıkarak mühürleyeceğimiz kısım bizim start butonuydu. Start butonun çıkışına ya da ileri kontaktörün NC girişine elektrik bağlantısını gerçekleştirebiliriz. O yüzden biz de şöyle ortak kısma işaretleyelim ve devremiz bitsin. Şimdi devremizin mantığını anlatalım. Motorumuz aşırı akım çekmiyor. Rulmanlar normal. 50 bakıyorsunuz normal çalışıyor. Termimiz kurulu. Kumanda sigortasını kaldırıyoruz. Kaldırınca termimiz zaten kurulu. Motorumuza herhangi bir sorun yok. Start'a geçtiği zaman da aşırı akım çekmediği için buradaki kontak kapalı kalacaktır. Kapalı kontağından elektrik akımı geçerek stop butonun girişine gelecektir. Stop butonunda bir arkadaş basmadığı zaman kontak kapalı olduğu için elektrik akımı şu hatta komple elektrik akımı olacaktır. Siz hangi starta basarsanız sistem onda çalışacaktır. Biz ilk önce ileri startına basalım. İleri startına basınca buradaki kontağını kapatarak eğer geri kontaktör de çekmiyorsa buradaki kontak kapalı olacağı için elektrik akımını ileri kontaktörünün A1 ucuna getirecektir.
A2'sine zaten sabit nötr bağlantısı gerçekleştirdiğimiz için bobininde 220 volt oluşup manyetik oluşturacak ve kontaktörümüz çekecektir. Kontaktör çekince motorumuz ileri yönde çalışmaya başlayacaktır. Kontaktörümüz çekince buradaki kontağını kapatarak biz elimizi start butonuna çeksek dahi elektrik akımı geçişini kendi kontağı üzerinden gerçekleştirecektir. Biz ta ki stop butonuna basana kadar. Biz burada geri start butonuna bassak dahi buradaki kontağını açtığı için sistem çalışmayacaktır. Yani geri yönünde çalışma yapmayacaktır. Ta ki stop butonuna basıp tekrardan geri start butonuna basana kadar. Stop butonuna bastık. Şimdi biz sistemin geri çalışmasını istiyoruz. Geri start butonuna bastık. Geri start butonuna basınca ileri kontaktörümüz çekmiyorsa buradaki kontak kapalı olacaktır. Elektrik akımını kapalı kontağına geçerek geri kontaktörün A1 ucuna enerji gelecektir. A2'sinde zaten sabit nötr bağlantısı gerçekleştirdiğimiz için A1 ve A2 ucunda 220 volt oluşacak. 220 volt oluşunca da bobinlerinde manyetik alan oluşup kontaktörümüz çekecektir. Kontaktörümüz çekince motorumuz geri yönde çalışacaktır. Geri kontaktör çekince buradaki kontağını kapatacak, buradaki kontağını ise açacaktır. Geri açık kontağını kapattığı için biz elimizi geri start butonundan çeksek dahi kendi elektrik akımını kendi kontağı üzerinden tamamlayarak sistemi sürekli halde çalıştıracaktır. Buradaki kontağını açtığı için biz ileri start butonuna bassak dahi bu kontak açık olduğu için ileri kontaktörünün A1 ucuna enerji gelmeyecektir. Stop butonuna bastığımız zaman ise sistemimiz duracaktır. Kumanda devresi çizimi bu şekilde arkadaşlar. Dilimin döndüğünce sizlere bilgilerimi anlatmaya çalıştım. Şimdi geçelim güç devresinin çizimine. Şimdi sizlere güç devresinin çiziminden bahsedeceğim. Öncelikle şuraya 3 fazımızı çiziyoruz. R, S, T. 3 fazımızdan çıkarak videonun başında sizlerle bahsetmiştim. Kumanda sigortasını ayrı, güç sigortasını ayrı kullanın. Güç sigortası 3 fazlı sigorta, yani K otomat sigortamızdır. O yüzden şuraya güç sigortamızı çiziyorum. Sigorta olduğunu da belirtelim. Sigortamızdan çıkarak Kontaktörlerin L1, L2, L3 uçları mevcuttur. Şuraya da yazarız. Sırf belirtmek için yazıyorum. Normalde pek belirtmezler. L1, L2, L3 uçları. Çıkışları ise T1, T2, T3 uçlarıdır. Bunu ileri kontaktör diyelim. İ olarak göstermiştik. 3 fazımızı çıkıyoruz. İleri kontaktörünün L1, L2, L3'üne giriş yapıyoruz. İleri kontaktörünün T1, T2, T3 güç kontakları çıkışından şöyle çıkalım. Şurada bir termimiz mevcut. Termimize bağlantısını gerçekleştiriyoruz. Termimiz şu şekilde normalde bir sembolü mevcuttur. Şu da termik. Termikten çıkarak 3 fazlı motorumuza bağlantısını gerçekleştiriyoruz. Bir de şimdi bize geri kontaktörü vardı. Onu da şöyle yapacağız. Geri kontaktörünü de yine kumanda sigortasından çıkarak T1 geri kontaktörümüz de yine şöyle G sembolü vardı. Bunları şu şekilde elektrik bağlantısını gerçekleştiriyor sigorta çıkışından. Birincisini 1'e bağlayalım. İkincisini 2'ye bağlayalım. Üçüncüsünü 3'e bağlayalım. L1, L2, L3 uçlarının bağlantısını gerçekleştirdik. Şimdi şuraya biz çıkışlarını bağlayacağız. Bakın biri biz çıkıp buradan 1'e bağlamayacağız. Biz buradan çıkacağız. 2'ye bağlayacağız. 2'den çıkanı ise buradan 1'e bağlayacağız. 3'ten çıkanı ise 3'e bağlantısını gerçekleştirebiliyoruz. 3 fazlı asenkron motorların devir yönünü değiştirmek için iki tane fazın yerini yer değiştirmemiz yön değişimini gerçekleştirmiş oluyoruz. Girişlerini işte L1, L2, L3 fazı ise yani RST fazlarını R'yi buraya, R'yi buraya, S'yi buraya, S'yi buraya, T'yi buraya, T'yi buraya bağlantısını yaptık. Ama çıkışları ne yaptık? R'den girdik. Buradan S kısmında motora bağladık, ortaya bağladık. İkincisinden çıktık, bunu ise 1'e bağladık. Yani iki fazımızın yönünü yer değiştirerek bağlantısını gerçekleştirdik. Sistem nasıl çalışıyor? Motorumuzun ileri kontaktörü çektiği zaman buradaki kontaklarını kapatıyor. Şöyle göstereyim. Buradaki kontaklarını kapatıyor. Elektrik akımını bunun üzerinden gerçekleştiriyor. Motorumuz ileri yönde çalışıyor.
İleri çalışırken zaten geriye bassa da gerimiz çalışmıyordu. Sonradan geri kontak, ileri kontaktan stop yaptığımızda duruyor. Daha sonra geri yapıyoruz. Geri yapınca bu sefer buradaki kontakları kapatıyor. Elektrik akımını bunun üzerinden devreye tamamlayarak motorumuz geri yönünde çalışıyor arkadaşlar. Sistem bu şekilde basit çalışıyor. Güç sigortası, ileri kontakların güç kontakları, geri kontakların güç kontakları, termimiz 3 fazlı asenkron motorumuz. Sistem bu kadar basit. Anlamadığınız noktalar var ise bize yorum kısmından ulaşabilirsiniz. Dilimin döndüğünce, aklıma geldiğince sizlere bilgilerimi aktarmaya çalışıyorum. Umarım bu da faydalı bir video olmuştur. Sizler de bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.